Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi futbolda on dokuzuncu turu tamamladım ben ve değil Game Box, yani o mükemmel paketi aldım. Gol oldu lan. Şimdi o paketi açacağız. İnşallah epic veya her şey çıkar, neyse. Paketimizi açalım, ödüllerimizi alalım. İnşallah güzel bir şey çıkar inşallah. Bakın ben buradan Beckham'a tek attım. Ama ben Vitor Baia istiyorum. Gvardiol çıksa da olur. Belki yüzdür. Tony Adams da olur. Hadi açtık bakalım. Bismillah. Ya fake atabilir Konami. Bazen yapıyor. Bazen yapıyor. Vay, Baia mı? Baia mı? Oblak. Vitor Baia sandım bir an ama Jan Oblak. Bakayım belki yüze çıkıyordur. Yüze çıkıyorsa yani koyarım kaleye. Kadrom böyle arkadaşlar bu arada nasıl? Niye Haaland'ın güçlendiricisi çalışmıyor ya? Neyse. Jan Oblak'ı fullleyelim bir. Bir sürü olduğu için. Fullledik. Şimdi hemen şuradan oyuncu ilerlemesi. doksan dokuz mu? Ya Allah'ım, iki tane kaleciye ne gerek vardı ama ona mı ya? Yok. doksan dokuz. Yeni çıkan oyuncu Jan Oblak. Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelmedik. Çünkü ödülleri almadık. Ben bir şey dediysem yaparım. Bu ne lan? Bayern Münih bir şey gelmiş. Ya şu on beşinci gün bir giriş yapsam üç yüz veriyorlar arkadaşlar. on beş gün girmeye çalışacağım üst üste. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Oha. Hoşça kalın. Mutlu kalın.